iki bin iki iki bin on altı sonrası kademeli emeklilik. Torba yasası ile beş bin prim, staj ve çıraklık. iki binli yılların başından itibaren iş hayatına atılan ve sigorta girişi yapan birçok insan için emeklilik, önemli bir konu haline gelmektedir. Geleceğe yönelik güvenceli bir emeklilik için erken dönemde planlama yapmak ve doğru adımları atmak, maddi güvenlik ve rahat bir yaşam için kritik bir faktördür. E Y T'yi kaçıranlar için yeni çözüm önerileri gündeme geldi. İşte detaylar. iki binli yılların başından itibaren Türkiye'de S G K, Sosyal Güvenlik Kurumu, sistemiyle ilgili önemli değişiklikler yapıldı. Ancak bu değişikliklerin bazıları, iki bin sonrası sigorta girişi olan kişiler için sorunlar yaratmış ve onları S G K mağduru haline getirmiştir. Bu yazıda, iki bin sonrası S G K mağdurları ile ilgili sorunlara ve karşılaştıkları zorluklara değineceğiz. Sigorta girişi sorunları, iki bin sonrası sigorta girişi yapan kişiler arasında, sigorta primlerinin zamanında ve eksiksiz bir şekilde yatırılmaması gibi sorunlar ortaya çıkmıştır. Bu durum, emeklilik haklarının etkilenmesine ve emekli olma sürelerinin uzamasına neden olmaktadır. Bazı kişiler ise sigorta primlerinin hiç yatırılmadığı durumlarla karşılaşmış ve hiçbir sosyal güvenceye sahip olamamıştır. Hizmet süresi problemleri, S G K mağdurları arasında, sigorta giriş tarihlerinin belirlenmesi ve hizmet süresinin hesaplanması konusunda da sorunlar yaşanmaktadır. Bazı kişilerin geçmişteki sigorta primleri kayıtlarda eksik veya hatalı olarak yer alabilir, bu da emeklilik haklarını olumsuz etkiler. Emeklilik maaşı yetersizliği, iki bin sonrası sigorta girişi yapan kişilerin emeklilik maaşları, eski sistemdeki gibi yüksek olmayabilir. S G K mağdurları, yetersiz emeklilik maaşlarıyla karşılaşarak, geçimlerini sürdürmekte zorlanabilirler. Bu durum, kişilerin emeklilik sonrası mali güvenceye sahip olma hedeflerini etkilemektedir. Yasal düzenlemeler ve çözüm arayışları, S G K mağdurları, haklarını aramak ve sorunlarının çözülmesi için çeşitli yasal düzenlemeler talep etmektedir. Bu bağlamda, hükümet ve ilgili kurumların, iki bin sonrası S G K mağdurlarının sorunlarını dikkate alarak adil çözümler üretmeleri önemlidir. Hukuki süreçlerin hızlandırılması, eksik prim ödemelerinin düzeltilmesi ve emeklilik haklarının korunması gibi adımlar, mağduriyetlerin giderebilir.